Aya Giden Tavşanlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, balta girmeyen ormanın birinde Rüzgar ve Zeytin isminde iki tavşan yaşarmış. Rüzgar ve Zeytin kardeşmiş. Rüzgarın tüyleri pamuk gibi bembeyaz, Zeytin'in tüyleri ise zeytin gibi siyahmış. Bu iki kardeşin evi ağaç kavuğundaymış. Rüzgar ile Zeytin gündüzleri vakitlerini havuç toplamakla geçirirmiş. Akşam olduğu zaman da eve dönüp yemeklerini yer, gökyüzünü seyrederek uyurlarmış. Bu iki kardeşin birlikte gerçekleştirmek istedikleri bir hayalleri varmış. Abi kardeş birlikte Ay'a gitmek istiyorlarmış. Yarın sabah uyandıklarında her zaman yaptıkları gibi havuç toplamaya çıkmışlar. Komşuları kuşlar ve kelebeklerle selamlaşmışlar. Ormanda havuç ararken dikkatlerini çileklerin içinde duran bir havuç çekmiş. Bu havuç diğer havuçlardan farklıymış. Çekine çekine yaklaşmışlar. Rüzgar eliyle havucu kavramış, tam çekmeye başladığı zaman bir çığlık sesi yükselmiş. Aa! Rüzgar ile Zeytin çığlık sesini duyunca panikleyerek koşup bir ağacın arkasına saklanmış. Rüzgar konuşmaya başlamış. O neydi? Öyle görebildin mi? Zeytin, hayır, çığlık sesini duyunca ben de arkama bakmadan koştum. Acaba havuç zannederek yanlış bir şey mi çektin? Rüzgar, hayır, eminim çektiğim havuçtu. İki kardeş sığındıkları ağacın arkasından çekine çekine kafalarını çıkartarak etrafa bakmışlar. Bir de ne görsünler? Çileklerin arasında havuç şapkası giymiş bir köstebek duruyormuş. Köstebek başlamış söylenmeye. Kim böldü benim uykumu? Çabuk çıksın karşıma. Yoksa başınıza geleceklerden siz sorumlu olursunuz. Bunu duyan Rüzgar kardeşine dönüp kısık sesle, Köstebek bizi görmeden kaçalım hemen. Bizi yakalarsa kolay kolay bırakmaz. Zeytin başını sallayarak bunu onaylamış. Etraftan çıt çıkmıyormuş. Sanki tüm orman anlaşıp sessizlik yemini etmiş. Rüzgar ile Zeytin'in kalbi heyecandan küt küt atıyormuş. Sessizce hareket etmeye başlamışlar. İki kardeş birkaç adım attıktan sonra Rüzgar yanlışlıkla bir dal parçasına basmış. Çıt Diye bir ses çıkmış. Gözler bir anda köstebeğe çevrilmiş. Bu sesi duyan köstebek onları yakalamak için koşmaya başlamış. Bu koşturmanın sonunda iki kardeş kaçmayı başarmış. Rüzgar Zeytin'e dönüp "Ne dersin, kurtulduk mu köstebekten?" diye sormuş. Zeytin "Peşimizden gelen yok, kurtulduk galiba" diyerek cevap vermiş. Zeytin sözünü bitirir bitirmez şimşek çakıp gök gürlemiş. Sağanak bir yağmur başlamış. Göz gözü görmüyormuş. Rüzgarla Zeytin tekrar koşmaya başlamış. Bu sefer hedefleri evleriymiş. Evlerine vardıklarında ağaç kabuğunun suyla dolu olduğunu görmüşler. Evlerini su basmış. Artık sığınacak bir yerleri yokmuş. Yağmur da yağmaya devam ediyormuş. Komşuları olan Sincap'ın yaşadığı ağaç kavuğunun önüne gelmişler ve Sincap'a seslenmeye başlamışlar. "Sincap kardeş, Sincap kardeş, aç kapıyı, sırılsıklam olduk dışarıda." Sincap kapıyı açmış. Rüzgar ile Zeytin, "Çok teşekkür ederiz Sincap kardeş, kurtardın bizi bu durumdan." O geceyi orada geçirmişler. Ertesi sabah yağmur dinmiş, evleri kullanılmaz haldeymiş. Sığınacak yeni bir yer aramak için ormanı gezmeye başlamışlar. Ağaçlara bakıp kendilerine uygun bir kavuk arıyorlarmış. Ormanda gezmeye devam ederken bir yaprağın üstüne basmalarıyla kendilerini çukurda bulmuşlar. Rüzgar söze girmiş. "Nedir bu başımıza gelenler? İki gündür bir huzur bulamadık. Önce evimizi kaybettik, sonra da bu çukura düştük." Zeytin hemen atlamış. "Hep senin yüzünden. Rahatsız etmeyecektin o köstebeği." Rüzgar karşılık vermiş. "Nasıl benim yüzümden oluyor? Sadece ben mi rahatsız ettim köstebeği?" diyerek cevap vermiş. İki kardeş başlamışlar kavga etmeye. Rüzgarla Zeytin'in kavgası bir kahkaha sesiyle durmuş. İki kardeş başlarını kaldırarak çukurun tepesine bakmışlar. Bir de ne görsünler? Dün karşılaştıkları havuç şapkalı köstebek. Köstebek kahkaha atarak konuşmaya başlamış. "Size demedim mi beni uyandırmanın bir bedeli olur diye? Ha ha ha!" Rüzgar söze girmiş. "Ne istiyorsun bizden? İki gündür başımıza gelmeyen kalmadı. Seni isteyerek uyandırmadık. Şapkanı havuç sandık. Hem bir köstebek niye böyle bir şapka giyer ki?" Köstebek devam etmiş. "Beni isteyerek uyandırmadıysanız niye özür dilemek yerine kaçtınız?"
Köstebek haklıymış. Rüzgar ve Zeytin'in diyeceği hiçbir şey yokmuş. Köstebek, bu durumdan kurtulmak için üç isteğimi gerçekleştirmeniz lazım. Normalde üç isteğe karşılık üç dilek hakkı veriyorum ama beni uykudan uyandırdığınız için bir dilek hakkınızı kaybettiniz. Şimdi de sizi bu çukurdan çıkaracağımı düşünürsek geriye bir dilek hakkınız kalmış olacak. Tabii önce üç tane isteğimi gerçekleştirmeniz lazım. Kabul etmezseniz başınıza aksilikler gelmeye devam edecek. İyi düşünün. Rüzgar, bu durumda kabul etmekten başka şansımız var mı sence? Kabul ediyoruz diyerek bağırmış. Köstebek hemen merdiveni çukura bırakarak iki kardeşin çukurdan kurtulmasını sağlamış. Rüzgar, Zeytin ve Köstebek karşı karşıya gelmişler. Zeytin söze girmiş. Peki bizden istediğin üç şey nedir? Köstebek, İlk olarak yedi tane kırmızı elma getirmenizi istiyorum. İkinci isteğim ise beş tane büyük yaprak bulmanız. Son isteğime gelecek olursak, buralarda sürekli beni rahatsız eden bir karga var. O karga ile konuşup beni rahat bırakmasını sağlamalısınız. Bütün isteklerimi yerine getirdiğiniz zaman son kalan dilek hakkınızı kullanabilirsiniz. Rüzgar ile Zeytin iş dağılımı yapmış. Yedi elmayı Rüzgar toplarken beş büyük yaprağı da Zeytin bulmuş. Daha sonra birlikte kargayla konuşmaya gitmişler. Uzun uğraşlar sonucu kargayı ikna etmeyi başarmışlar. Köstebeğin tüm isteklerini tamamlayıp köstebeğin yanına dönmüşler. Rüzgar, istediğin her şeyi yaptık. Kurtulduk mu şimdi başımıza gelen aksiliklerden? Köstebek, elinize sağlık. Artık rahat bir uyku çekebileceğim demiş ve toprağa girmiş. Zeytin ile Rüzgar tam arkalarını dönüp gidecekken Zeytin duraksamış. Dur bir dakika, bizim bir dilek hakkımız daha yok muydu? Köstebek topraktan çıkarak cevap vermiş. Aa, evet doğru. Ee, şey, onu ben unuttum da iyi oldu hatırlattığınız. Sizi dinliyorum. Rüzgar ile Zeytin kafa kafaya vererek düşünmüşler ve sonunda bir karara varmışlar. İkisi birlikte aynı anda son dileklerini söylemişler. Ay'a gitmek istiyoruz. Köstebek hay hay diyerek şapkasını çıkartıp yere koymuş. Şapkanın içinden upuzun bir merdiven aya doğru uzanmış. Rüzgar ve Zeytin'in yıllardır hayalini kurduğu şey gerçek olmuş. Artık aya istedikleri zaman gidip gelebiliyorlarmış. Masalımız burada bitmiş.